Hastalarım, haftayı bitirmek üzereyiz. Bugün Perşembe. Sonra omuzla ilgili SLAP'tan sonra omuz çıkığından da çok fazla soru geldi. Yani haklı olarak birçok insanın problemi var omuz çıkığı ile ilgili. Omuz çıkığında tedavi yaklaşımlarında tabii ki ilk defa omuzunuz çıktıysa kapalı olarak oturtuyoruz. Bununla ilgili yöntemlerimizden bahsetmiştim web sayfamda. İlk defa omuzunuz çıktıysa mesele yok. Çoğunlukla eğer tespit süresinde doğru uyulursa 3-6 hafta kadar tespiti var. En az bence 6 haftada sürmesi lazım. Sorunsuz iyileşebilir. Ancak bazı durumlar var omuz çıkığında. Eğer ki labrum yırtığı, dünkü yayında bahsettiğim şekilde SLAP yırtığına benzer, bu seferki labrum yırtığı daha farklı bir yerde. Önde, omuzun önünde, ön kısım burası, önünde ve kapsülün daha alt kısmında. Burası kapsülün en zayıf yeri omuzda, omuz ekleminde. Kapsülün en zayıf yeri. Bununla beraber labrum da yırtılırsa ona biz özellikle bu yırtığın olduğu yeri ön ve alt kısmı dediği için <clears throat> Bankart lezyonu diyoruz. Eğer ki böyle bir lezyon varsa elbette bunun ilk omuz çıkığında iyi bir tespitle iyileşme ihtimali var. Ancak bazı yırtıklar maalesef iyileşemeyebiliyor ve bu da tekrarlayan omuz çıkıklarına sebep oluyor. Daha fazla, 4 defadan fazla çıkmışsa ve kolaylıkla özellikle şu harekette buna biz çıkarttılar veya sporcularda küçük bir harekette veya halter kaldırdıkları zaman işte arkaya düşer, omuz çıkar. Bunların hepsi omuz çıkığının kolaylıkla çıkması, günlük aktiviteleri kolaylıkla çıkması alışkanlık yapmış omuz çıkığı diyoruz. Habitüel omuz çıkığı diyoruz. Bu durumda Bankart lezyonundan şüphe etmeli. Eğer Bankart lezyonu varsa aslında cerrahın işi kolaylaşıyor. Çünkü Bankart'ı onardığımız zaman dünkü konuşmamlara bahsetmiştim. Eğer ki labrum dediğimiz yapı, omuzun içindeki labrum dediğimiz yapı vantuz gibidir. Omuz başını tutar ve onu sarar, çıkmasına engel olur. Ama kenarı yırtıldıysa negatif basınç kaybolacak ve omuz çıkması daha kolaylaşacaktır. Bankart lezyonu varsa bunu kolaylıkla onarabiliyoruz. Bununla ilgili YouTube videolarım var, cerrahi videolarım var. Eskiden bunu açık cerrahi yapardık. Tabii ki birçok büyük kesi yapardık bu şekilde. Deltopektoral bir kesi, deltoid kası, göğüs kasını keserek kapsüle kadar gider. Ağır bir cerrahidir. Niye yapardık bu cerrahi? Oradaki Bankart'ı tamir etmek için oraya iki tane çapa koymak için yapardık kemiğin içine. O çapayı da bu kürek kemiğin içine koyuyoruz. Bu bölgeye tam işaretlediğim yere koyuyoruz. Şuralara iki tane çapa yerleştiriyoruz. Bunu koymak için açık cerrahi yapardık ve tabii kapsülü kapatmak için özel bir yöntem yapılırdı vesaire. Bunlar çok ağır ve Teknik ameliyatlardı. Başarılı ameliyatlardı. Tabii başka ameliyatlar var. Mesela buradaki kemiği kesip buraya getirmek, buraya vidalamak gibi ameliyatlar var. Amaç omuzun çıkmasını engellemek. Bunlar neredeyse terk edildi ama hala yapılıyor. Askere gidenler bilir. Belki de olmuşlardır. Daha çok askerlere yapardık. Bu korakoidin kesilmesi ve buraya vidalanması ameliyatı. Hatta omuz çıkığı olan büyüklerimizde artık her şeyi artroskop kapsülü, toplayan kapsülü de bir araya getirdiğimiz, tekrar diktiğimiz <laughs> yöntemler de var. Ama Bankart lezyonu tipik olarak labrumun onarılmasını içeriyor. Buraya iki tane çapayı biz artroskopik olarak yerleştirebiliyoruz. Oradan ip çıkıyor, labrumdan geçip labrumun tekrar buraya mesela bir maketteki labrum yırtık şu anda. Buraya tekrar yerleştirebiliyoruz. Bu şekilde omuz negatif basıncı tekrar oluşuyor ve omuzun çıkma ihtimali ortadan kalkıyor. Artroskopik omuz tedavisiyle profesyonel sporcuları, güreşçileri, basketbolcuları veya ne tür, özellikle bu tür sporcular çok fazla oluyor, voleybolcular dahil başarılı sonuçlar var. Bunlar tekrar spora dönebiliyorlar ve profesyonel hayatlarına devam ettirebiliyorlar. Artık omuz çıkığında, tekrarlayan omuz çıkığında beklemenin gereği yok. Açık cerrahi düşünmemekte fayda var. Eğer bulabiliyorsanız kapalı cerrahi yapan cerrah şehrinizde, bölgenizde mutlaka ona başvurun. Açık cerrahi tercih etmeyin derim, önermem. Açık cerrahi yapan birisi olarak önermem. Umarım faydalı olmuştur. Bankart lezyonun ne olduğunu web sayfamda okuyabilirsiniz veya Google'da da vardır çok yayın bununla alakalı. Ana problem orada. Ha, bir de şu olabiliyor, kırıklı omuz çıkıkları da olabiliyor. Bunlar bazen omuz eklemini oluşturan glenoid dediğimiz parça, şurası, omuz kürek kemiğinin. Orası kırılabiliyor. Biz bunu da artroskopik tedavi ediyoruz. Bunu da eklemde fayda var çünkü İstanbul'da dahi bu ameliyatların yapılamayacağı şeklinde imkansız böyle bir şey yok. O da eğer çok parçalı bir kırık değilse, bizim yönetebileceğimiz büyüklükte bir parçalı kırıksa onu da artroskopik olarak tespit edebiliyoruz. Bony Bankart dediğimiz kırık tiplerinde olabiliyor. Kırık çıkıklarda sıklıkları oluyor ama çok büyük bir kırık varsa tabii ki açık. Onu da gene kapalı olarak vidalamaya çalışıyoruz. Veya artroskopi yardımlı olarak yapabiliyoruz. Aslında artroskopi eklem cerrahisinde bizim çok tercih ettiğimiz ve sürekli kullanma eğiliminde olduğumuz bir yöntem.
Hem ameliyatı kısaltıyor hem de iyileşme süresi çok kısaldığı için, hastaya hemen hareket verdiğimiz için çok mantıklı. Bu tür tedavileri, tamirleri yaptıktan sonra bir süre tespit etmek istiyoruz hastayı. Ama bu tespit böyle aşırı rigid bir tespit değil. Basit bir askı veriyoruz. Eklem hareketlerine izin veriyoruz pasif olarak veya tırmanma egzersizleri şeklinde. Sonradan fırlatma egzersizi, fırlatma tarzı hareketlerden kaçınarak bir de omuzun açma ve dış rotasyon hareketini bir süre kısıtlıyoruz. Ondan sonra hastaya yine sırasıyla eklem genişliği egzersizleri, arkasından aktif egzersizler, sonra aktif dirençli egzersizler vererek profesyonel hayatına döneceği şekilde özel bir antrenman programı hazırlıyoruz. Genelde hastalar 3-6 ay içinde eğer profesyonel sporcuysa sahaya döner ama omuz çıkığı olup da bize başvuran, masa başında çalışan kişinin, tekrar söylüyorum, artroskopi sonrasında işine dönmesinde bir gecikme olmayabilir. Tamamen keyfidir ama hakkıdır. 3 hafta rapor da kullanılır. Kimisi hemen dönmek ister, masa başına gider. Ameliyattan hemen sonra cuma ameliyat olup pazartesi işine giden var. Bu tercihler kullanılabilir ama iyileşme sürecinin iyi olması için istirahati tercih eden hastalarımız da olabilir. Yani sadece bunu hastanın ameliyattan sonra kolaylıkla günlük hayatına dönebileceği şeklinde yorumlamayı tercih ediyorum. Her tür ameliyattan sonra istediğiniz kadar istirahat kullanabilirsiniz yasal olarak. Ama omuz artroskopisiyle bu süre çok kısalır ve profesyonel hayata dönmek de son derece kısadır. Açık ameliyatlarda fark ne? Açık ameliyatlarda hem cilt kesisi ortaya çıkıyor, insanları rahatsız eden, hem de kasları kesiyoruz. Bazı yapıları da kesmek zorunda kalıyoruz. Onları tekrar onarmak, kapatmak çok teknik. Bunları iyi yapılması lazım. Bunlar hep iyileşmeyi etkileyen faktörler. O yüzden açık ameliyatları pek karşılaştırmak istemiyorum. Kesinlikle rehabilitasyon açısından ve işe dönme açısından artroskopi altın standart. Yine sorularınızı bekliyorum. Eğer özel bir şey olursa yine buradan canlı yayından sizlere ulaşacağım. Teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. İyi günler dilerim.